Resim diyor bozabilir diyor.
Şöyle yaparız. İnce krom detay gireriz. Yani
Krom detayı yaptığım şeylerin altına yapıyorum. Sıkıntı yok.
yok yok. Hani dama taşı gibi farz misal.
Anlamadın. Anlamadın.
Ben anladım. Anladım size dedi.
Resimler kısa. Resimler kısa. En sağdan gelecek. Lastiğin üstünden dolanacak. Tamam. Sol taraftan kafayı çıkart, çıkartacak ya abi. Resim diyor böyle ya. Ben bunu diyor genişlettikçe diyor resim bozulacak.
Pikseli büyük buluruz abi. Çözünürlük piksel büyük buluruz. Tek onda kalmıyor ki. Bir dünya site var. O çözünürlük de bir şey.
Anladım. Oğuzlara teşekkürler. Anladım kanka. Bakalım yarın, ben yarın dorseyi bitiriyorum. Diğer parçalarım da sabah geliyor, bilgin olsun. Ben akşam bir fotoğraf çekeceğim.
Tamam.
Boya, boyaya gitmeden önce. Yani bir yandan fotoğraf alacağım, bir shopla bir oturtturacağım abi. Ondan sonra karar vereceğim.
Ya onu aşarsın canım, bir şey olmaz o ya.
O var. Ee,
Bir şey bulabileceğiz mi ya? on dörde on dörde on dört müydü? on dörde on sekiz mi? Neydi, bir Türk bayrağı var ya, şu bayrak direklerine takılan. Ayarlama şansın var mı?
neyi?
Şu Samsun'da bayrak direğindeki bayraklar yok mu? Türk bayrakları.
Tamam.
Bana ondan lazım bir tane işte.
He.
Finalde finalde vinç çağıracağım. Yani onu yapmam lazım yani. Vinççi de var yani İstanbul'da, sorun yok.
Tamam.
Finalde büyük büyük Türk bayrağını yapacağız.